Very proud of the team, very proud what we uh, achieved today, because we knew that uh, today will be an important game for, for us and for the mental of the team. So I'm very happy that we had a score like this, and personally, of course, I'm, I'm very happy. I was waiting for a moment like this because I know what the fans, what the club expect from me, and uh, now I feel like I finally arrived. I worked hard for this moment, and yeah, I'm very happy.
Öncelikle takımımla ve takımımla birlikte bugün başardıklarımıza gurur duyduğumu söyleyerek sözlerime başlamak istiyorum. Çünkü bugün gerçekten önemli bir galibiyetti bizim adımıza. Bugün alacağımız galibiyet sadece bir galibiyet anlamı değil, aynı zamanda da mental anlamda bize büyük destek olacak bir galibiyet olacaktı. Dolayısıyla böylesine bir maçta bu hat-trick'le takıma katkıda bulunmak benim adıma da çok önemliydi. Ben aslında bu, bu anı beklemiştim çok uzun süreçte çünkü insanların benden beklentilerinin farkındayım. Kulübümün ve taraftarların benden beklentilerinin farkındayım. Ben de o beklentilere karşılık verebilmek için uzun aylardır sıkıca çalışıyorum açıkçası. Bu anı beklemiştim çok uzun süreçtir. Benim adıma da bugün bu galibiyette böylesine katkıda bulunabilmek çok önemliydi. Çok mutlu hissediyorum kendimi. Öncelikle uzun ve zorlu bir süreç oldu benim adıma tabii ki, asla kolay olmayan bir süreçti ama sonunda Trabzon'a, Trabzonspor'a katılmak, burada olmak beni çok mutlu ediyor. Bunu söyleyerek başlayabilirim. Aslında diğer sorunuzla ilgili de şunu ifade edebilirim size. Çünkü burası farklı bir lig, farklı bir ülke. Tabii ki öncelikle adaptasyon süreci için, buraya alışabilmeniz için bir süreye ihtiyacınız var. Daha önce de belirtmiştim aslında. Tabii ki bir süre ihtiyacım vardı ama bugünle birlikte sanırım döndüm ve o artık o adaptasyon sürecini aştım diyebiliyorum ben de. Taraftarlarımıza teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Çünkü aslında yedi sekiz aylık bir transfer sürecinden bahsediyor olabiliriz toplamına baktığınızda. O yedi sekiz aylık sürecin tamamında taraftarlarımızdaki o sevgiyi, bana gösterilen o sevgiyi derinlemesine hissettiğimi söyleyebilirim. Başka tabii ki yerler de vardı ama ben sadece Trabzonspor'a katılmak istemiştim ve benim isteğim oldu uzun süreçtir sonra. Bugün de aslında bahsettiğim gibi benim için çok önemliydi. Tekrar döne döndüğümü hissedebiliyorum. Onlara o sevgiyi hissettiğimi söyleyebiliyorum. Ben de bunun için, bu sevgiye layık olmak için çalışmalarıma devam edeceğim tabii ki. Burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Öncelikle hocalarımıza, hocamıza teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum ben de. Çünkü benimle hoca uzun süren görüşmeler yaptı. Neler istediğini, neleri yapmam gerektiğini, neleri yanlış yaptığımı ya da neleri daha iyi yapabileceğimi bana ifade etti. Yeteneğime her zaman inandığımı, belki gördüğü en yetenekli oyunculardan biri olduğumu söyledi her zaman. En yeteneklilerden birisisin ama şunları bu şekilde yapman gerekir ya da bu şekilde daha doğru olur şeklinde uzun süren görüşmeler yaptık. Ona da teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda yardımcı hocalarımıza da teşekkür etmek istiyorum. Çünkü son haftalarda özellikle onlarla birlikte bu çalışmaları yaptık. Goller atabileceğimizi zaten konuşmuştuk. Onlar da bana inanmışlardı. Onlara da ayrıca bu vesileyle teşekkür etmek istiyorum ben de.
Ben de aslında tam bu tarzda birisiyim diye kendimi tarif edebilirim. Çünkü saha içerisinde sorumluluk almaktan hiçbir zaman kaçan birisi olmadım. Her zaman elimden gelen en iyisini yapmaya, örnek olmaya çalışan birisi oldum. Trabzonspor çok büyük bir kulüp, dev bir kulüp. Ben de buraya geldiğimde bu karakterimle, kendi özelliklerimle <clears throat> yapabileceğim en iyi şeyleri yapmaya çalışıyordum her zaman. Ben futboldan zevk almak için futbol oynayan birisiyim. Her zaman en iyisini yap- vermeye çalışan birisiyim ama her hiçbir zaman sorumluluk almaktan kaçan birisi olmadım. Her zaman elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Ben de belki aslında saha içerisinde çok fazla konuşabilen biri değilim ama ayaklarımla örnek olmaya çalışıyorum. Aslında ben konuşmayı ağzımla değil, ayaklarımla yapmaya çalışıyorum. Bu şekilde örnek olmaya çalışıyorum herkese. Aslında ilk sorunuzda da bahsetmiştim. Çünkü bugün galibiyet alabilmek sadece bir galibiyetten öteydi bizim adımıza. Mental olarak da bize büyük katkılar sağlayacaktı. Gelecek adına bizim önümüzü açacaktı. Bugün görüyorsunuz aslında bugün galibiyet sonrasında her oyuncu mutlu. Bugün kazanmak önemliydi ama bu şekilde kazanmak belki bizi daha da mutlu etti. Bizim adımıza gerçekten kolay olmadı tabii ki buraya gelebilmek ama biz de şehir için, kulübümüz için de elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bugün yine daha önce de bahsetmiştim. Bugün şehrimiz mutlu, takımımız mutlu, herkes mutlu. Dolayısıyla bunu bu şekilde devam ettirmeye çalışıyoruz. Bu şekilde doğru yoldayız diye düşünüyorum ben de.